Merhaba sevgili öğrenciler. Aylardır omuzunuzda büyük yük olan L G S sınavı en sonunda sona erdi. İnşallah hepiniz istediğiniz liseye yerleşirsiniz. Bunu tüm kalbimle diliyorum. Bu yılki İngilizce soruları biraz zorlayıcı ve düşündürücüydü sanki. Soruları genel olarak nasıl buldunuz yorumlarda bekliyorum. Lafı fazla uzatmadan İngilizce sorularımızı yanıtlamaya başlayalım. İlk sorumuzda Sally'nin arkadaşları Sally hakkında konuşuyor denilmiş. Ve hangi ikisi Sally ile arkadaşlıklar hakkında konuşuyor diye sorulmuş. Kristen, o bizim okulumuzdaki en iyi öğrencidir. Onun sınav sonuçları her zaman iyidir demiş. Burada sadece Sally'nin kendisiyle ilgili bir bilgi vermiş. Helen, benzer ilgi alanlarına sahibiz ve birlikte vakit geçirmeyi seviyoruz demiş. Bakın burada biz kullanılmış. Sadece Sally ile ilgili bir bilgi değil. Sue, iyi anlaşıyoruz ve sırlarımızı birbirimizle paylaşıyoruz demiş. Burada da biz kullanılmış. Ve son olarak Amanda, fizik ve kimyada çok iyidir demiş. Burada da sadece Sally ile ilgili bilgi verilmiş. Evet, bu soruda biz ile başlayan cümlelere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sadece bakıyorum Helen ve Sue'nun cümleleri biz ile başlıyor. Diğer ikisi Sally'e ait olumlu yönleri dile getirirken Helen ve Sue Sally ile olan arkadaşlıklarındaki ortak noktaları dile getirmişler. Dolayısıyla bu soruda vermeniz gereken doğru yanıt D seçeneği Helen ve Sue olmalıdır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bu soruda da kısa bir metin verilmiş ve cümlede diyor ki bir şirketin çağrı merkezinde çalışıyorsunuz. Bir müşteriyle telefonda konuşuyorsunuz. Onun satın aldığı cihazla ilgili bir sorunu var denilmiş. Yukarıdaki bilgilere göre müşterinin sorunu hakkında daha fazla bilgi edinmek için ne söylemelisiniz diye soruluyor. Yani ben müşteriye ne söylersem problemle ilgili daha ayrıntılı bilgi edinirim. Şıklarda mantıklı, bu soruna yakışır bir cümle aramalıyız. Bakalım. Evet, A şıkkında sorununuzu çözdüğümüzde sizi geri arayacağız denilmiş. Daha problemi anlamadan bu yanıtı veremeyiz. B seçeneğinde tekrar bir sorunuz olursa lütfen bizi arayın denilmiş. Daha sorun çözülmedi bile. Bu da doğru yanıt olamaz. C seçeneğinde lütfen bana bu problem hakkında biraz detay, ayrıntı verin denilmiş. Evet, müşteriye yönetmem gereken soru bu olmalıdır. D şıkkında ise sorununuzu en kısa sürede çözeceğiz denilmiş. Doğru yanıtımız bu da olamaz. Müşteri bana problem hakkında biraz daha detay verecek ki ben sorunun ne olduğunu anlayayım ve ona yardımcı olabileyim, değil mi? Doğru yanıtımız C seçeneğidir. Please give me some details about the problem. Lütfen bana bu sorun hakkında biraz detay verin. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Evet, bu soruda da demiş ki arkadaşın Jack Fethiye'ye planörle hang gliding yapmaya gitti ve yukarıdaki fotoğrafı paylaştı denilmiş ve sorulmuş. Fotoğrafı gerçekten beğendiğinizi söylemek için bir yorum gönderdiniz. Yorumunuz neydi diye sorulmuş. Şıklarda fotoğrafı beğendiğime yönelik bir seçenek arayacağım. A şıkkında bence bu en harika fotoğraflarından biri denilmiş. Evet, bu beğendiğimi ispatlayacak güzel bir yorum. Evet, B şıkkında buna benzer bir sürü fotoğraf gördüm denilmiş. Bu yorum bu tarz fotoğraflardan artık sıkıldım anlamı veriyor. C şıkkında bu fotoğrafta korkmuş görünüyorsun deniliyor. Bu da fotoğrafı beğendiğimiz anlamına gelmiyor.
Son olarak D şıkkında bu fotoğrafı birçok kez paylaştın denilmiş. Ve yine görmekten sıkılmışlık anlamı veriyor, öyle değil mi? Dolayısıyla A şıkkındaki bence bu en harika fotoğraflarından biri yorumu vermiş olmanız gereken yanıttı. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Jen, Susan'ın doğum günü için bir tane konser bileti satın almak istiyor ve Susan'ın bloğundaki yorumları okuyormuş. Ve buna bakarak hangi konser biletini alacağını karar verecek. World of Rock için Susan'ın yorumu, en iyi arkadaşım bu grup hakkında güzel şeyler söyledi ama ben söyleyemem, sanırım onları tekrar dinleyeceğim demiş. Bu yoruma bakarak Jen, World of Rock için konser bileti almaz, öyle değil mi? Daha sonra Susan'ın Jazz Boys için olan yorumunu okumuş. Susan'ın buradaki yorumu da müzikleri çok iyi değil, kendilerini geliştirmeliler şeklinde olmuş. Jen bu yorumu okuduktan sonra Susan için Jazz Boys bileti de satın almaz. Daha sonra Susan'ın Rap Park için olan yorumunu okumuş. Susan'ın buradaki yorumu şu şekildeymiş. Defalarca dinledim ve bence harikalar. Ve Jen bu yorumu gördükten sonra Susan'ın doğum günü için alabileceği en güzel konser bileti Rap Park'tır, öyle değil mi? Susan'ın Pop Time için olan yorumu ise şu şekildeymiş. Konser çok sıkıcıydı, müziği dayanılmazdı. Dolayısıyla bu soruya vermeniz gereken doğru yanıt B seçeneği Rap Park'tır arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuza bakalım. Evet, diyor ki aşağıda bir öğretmen ve öğrenciler arasında geçen konuşmayı görüyorsunuz. Öğretmen bir soru sormuş ve öğrencileri de karşılığında cevaplar vermiş. Bizden istenen hangisi öğretmenin sorularından biri olamaz? Bunu bulmanız isteniyor. Öğrencilerin verdiği yanıtlara bakalım. I think it is the best music ever. Bence gelmiş geçmiş en iyi müzik. I can't say that I like it. Beğendiğimi söyleyemem. It makes me feel happy. Beni mutlu hissettiriyor. Ve son olarak I can't stand it. It is unbearable. Dayanamıyorum, dayanılmaz. Öğrencilerden gelen yanıtlar. Bakalım aşağıdaki sorulardan hangisi bu yanıtları karşılamıyor? A şıkkında What is your favorite type of music? En sevdiğin müzik türü nedir diye sorulmuş. B şıkkında rock müzik hakkında ne düşünüyorsun? C şıkkında caz müzik hakkında ne düşünüyorsun? Ve D şıkkında da pop müzik hakkında ne düşünüyorsun diye sorulmuş. B, C ve D seçeneklerindeki sorulara ben beğenmiyorum, beni mutlu etmiyor şeklinde yanıtlar verebiliyoruz. Ancak A şıkkındaki favori müziğin nedir sorusuna ben beğenmiyorum, ben seviyorum şeklinde yanıtlar veremeyiz. Ne tür müzikler sevdiğimiz konusunda örnekler vermemiz gerekir. Dolayısıyla bu soruya vermeniz gereken doğru yanıt A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Bu soruda da bir metin verilmiş ve bu metne göre hangi bilgiye ulaşılmaz bunu bulmamız isteniyor. Evet, metnin çevirisinde her yıl dünyanın her yerinden binlerce insan Pizza Vita Festivali'ne katılmak için İtalya'nın Roma kentine gelir. Bu dünyanın en büyük yemek festivallerinden biridir. Festivalde birçok farklı pizza çeşidi yiyebilir, kendi pizzanı yapabilir, halk müziği dinleyebilir ve yöresel hediyelik eşyalar satın alabilirsin.
Pizza seviyorsanız bu festivali kaçırmayın denilmiş. Bu metne göre hangi bilgiye ulaşılamaz? Şıklara bakalım. A şıkkında festivalin yeri, B şıkkında festivalin adı, C şıkkında festivalin türü ve D şıkkında festivalin tarihi seçenekleri verilmiş. Metni okuduk ve anladık, öyle değil mi? Ve festivalin tarihi ile ilgili bir bilginin olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bu soruya vermeniz gereken doğru yanıt D şıkkı olmalıydı. The date of the festival. Festivalin tarihi. Yedinci sorumuza geçelim. Evet, bu soruda yine bir metin verilmiş. Metni çevirelim. Laura'nın akşam yemeği için bazı misafirleri var. Ama misafirlerden sonra eve gelecek. Bu yüzden misafirler gelmeden önce kocası Matt'ten akşam yemeğini hazırlamasını ister. Evet, yukarıdaki bilgilere göre Matt misafirler gelmeden önce hangi işi yapacak diye sorulmuş. A şıkkında yerleri süpürmek denilmiş. B şıkkında yemek pişirmek, C şıkkında çamaşırları yıkamak ve D şıkkında da pencereleri temizlemek ifadesi kullanılmış. Biz metni okuduk ve anladık. Metne göre vermemiz gereken doğru yanıt B şıkkı cook some meals olmalı arkadaşlar, öyle değil mi? Yemek pişirmek seçeneği doğru yanıttı. Çünkü Laura kocası Matt'ten akşam yemeğini hazırlamasını istemişti. Sekizinci sorumuza bakalım. Evet, öncelikle bize verilen cümleyi çevirelim. Tina yarın doğum günü partisi veriyor. Arkadaşlarını davet ediyor ama dördünün de mazereti var ve partiye gidemiyorlar denilmiş. Sorumuza bakalım. Yukarıdaki yanıtlara göre kimin kendi sağlığı ile ilgili bir mazereti var diye soruluyor. Bizden bunu bulmamız istenmiş. Andy'nin mazeretini okuyalım. Teşekkürler ama doktor olan kuzenlerim bizi ziyaret ediyor denilmiş. Andy'nin misafirleri gelecekmiş. Jesse, davetiniz için teşekkürler ama ben hastaneye hasta olan dedemi ziyarete gidiyorum denilmiş. Jesse'nin mazereti de kendi sağlığı ile ilgili değil. Terry, üzgünüm ama doktorumla randevum var demiş. Bakın, Terry'nin mazereti kendi sağlığı ile ilgili. Bakalım Amy'nin mazereti neymiş? Korkarım gelemem, projem için bir anket yapmak üzere hastaneye gidiyorum demiş. Amy'nin bu mazereti de kendi sağlığıyla ilgili değil. Dolayısıyla Terry'nin vermiş olduğu yanıt onun kendi sağlığıyla ilgili bir mazerettir. Bu soru için vermeniz gereken doğru yanıt C seçeneği Terry olmalıydı. Evet, dokuzuncu sorumuzda bir tablo görüyoruz ve bu tablo John'un önemli mucitler ve onların yaşamları hakkında araştırmalar yapması sonucunda oluşturduğu bir tabloymuş. Ve bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi was not possible, mümkün değildir diye sorulmuş. Bu soruyu verilen seçeneklere bakarak bulalım. A şıkkında Graham Bell trenle farklı yerlere gitti denilmiş. Graham Bell bin dokuz yüz yirmi iki yılında ölmüş. Yani o tarihlerde tren vardı. Dolayısıyla bu mümkün olabilir. B şıkkında Marconi bilgisayarında oyunlar oynadı bilgisi verilmiş. Şimdi tabloya baktığımda bilgisayar bin dokuz yüz otuz sekiz yılında icat edilmiş. Ancak Marconi bin dokuz yüz otuz yedi yılında vefat etmiş. Yani bilgisayar icat edilmeden bir yıl önce ölmüş. Dolayısıyla olmayan bilgisayarla oyun oynaması mümkün değildir.
Bu soru için vermeniz gereken doğru yanıt B seçeneğidir. Evet, biraz dikkat gerektiren bir soru. Evet, onuncu sorumuza geçelim. Evet, yine bir metin verilmiş ve sorumuzu bu metne göre yanıtlamamız istenmiş. Metnimizi çevirelim. Jenny ve Amelia İstanbul'da öğrencidirler. Onlar birlikte yemek kursuna gitmek isterler. Jenny hafta içi kursa katılabilir. Amelia sadece cuma günleri meşgul. Jenny'nin beş yüz T L'si var ve Amelia dört yüzden fazla ödeyemez denilmiş. Şimdi bize verilen bilgiler bunlar. Şimdi seçeneklere bakalım. Bize verilen bilgilere göre Jenny ve Amelia hangi kursa gitmelidir? Bunu bulmamız isteniyor. Evet, A şıkkındaki Make Delicious işaretlememiz gereken doğru yanıt olmalıydı. Çünkü kurs günleri pazartesi ve çarşamba denilmiş. Bu hem Jenny'ye hem de Amelia'ya uyuyor. İkisi de birlikte yemek kursuna gitmek istiyorlardı. Make Delicious da lezzetli yap demek. Ve kursun fiyatı da dört yüz T L'ymiş. Amelia da dört yüz T L'den fazla ödeyemezdi. Dolayısıyla bu cümle için yanıtlamanız gereken doğru yanıt A şıkkı olmalıydı. Evet, sorularımız bitti. Umarım hepiniz istediğiniz liseye girersiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel, musmutlu bir yaz tatili diliyorum. Güzelce dinlenin çünkü bunu hak ettiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.